Anne,
Bahçede miydin?
hiçbir yere sığamıyorum ki.
Bir gecenin utancı bütün bir hayata yetti. O kadar koş, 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 koş. Onca didin, bir kendini bilmezin iki dakikasını aldı. Sadece iki dakikasını. Senin emek emek inşa ettiğin binayı tarumar etmesi. Şimdi düşünüyorum da, madem bu kadar kolaydı yıkılması, ben niçin yaşadım? Ben bunca, bunca yaşa kadar niçin didindim? Yeri geldi niçin fedakarlıklar yaptım? Koca bir hiç için.
Anne, koca bir hiç diye bir şey yok. Kendine bu kadar yüklenme artık.
İnsanların arasında başı dik yürümek. Boranlar için tek istediğim şey buydu. Baban ne yaptı? Yetinmedi. Onun hevesinin mahsulü olan diğeri beş para etmez görgüsüz ne yaptı? Başımızı güzelce yere eğdi. Kim bilir neler diyorlar şimdi arkamızda. Kim bilir kaç hanede kahkaha konusuyuz biz bu gece.
Hayır anne, hayır. Kimin ne dediği umurumda değil, tamam mı? Ben sadece...
Benim umurumda. Ben de eğer senin birazcık umurundaysam dikkat edeceksin. Düşüneceksin.
Özür dilerim. Affet beni anne. Bu gece olacakları öngöremediğim için beni affet.
Öngörebildiklerim için de bir şey yapmıyorsun ama. Süreyya konusunda da seni uyarıyorum.
Anne, bu durumda şu an bunu mu konuşacağız Allah aşkına?
Onun meydan okumalarının yarattığı depremin öbüründen farklı olduğunu mu zannediyorsun? Hı? İnatla görmüyorsun. İkisi el ele verdiler ve bizi yere serdiler bu gece.
Anne biz yere falan serilmedik. Çok şükür dimdik ayaktayız. Hem Adem'le Süreyya'nın ne alakası var Allah aşkına?
Düğününde şarkı söyleyecek kadar sıkı fıkı olmaları yetmiyor mu? Bal gibi biliyordu bu akşam bunların olacağını.
Anne, Dilara onun en yakın arkadaşı. Bunu sen de biliyorsun. Her durumda onu günah keçisi seçmekten vazgeç Allah aşkına. Kim bilir o ne halde şu an.
Sen bu akşam bunu mu düşünüyorsun yani?
Özür dilerim. Anne, o bu her damlanın hesabını ağır ödeyecek. Sana söz veriyorum.
Geçmiş olsun.
Yapma anne, yapma, yapma, ağlama ne olur. Sen ağladıkça benim ciğerim parçalanıyor anne. Sen benim kıymetlimsin.
Baban da öyle söylerdi. Bu hayatta onun sevgisinden başka hiçbir şeyden emin olmamıştım.
Abi e, basın bülteni için bir şeyler şey yaptım ama istersen.
Oğlum sen neredesin?
Ben şey iki dakika tuvalete şey yapmıştım.
Oğlum ne iki dakikası lan? Adam bize savaş açtı, dünya yandı, sen kuyuya mı düştün?
Şey abi ya uzun zamandır şey yapamıyordum. Gün içinde de hiç fırsat olmadı.
Ver. Bugün yeterince zaten sus.
Ş- şeye de bir bakarsan.